Benim.
Bir emrin varsa
Canın sağlığı. Allah'a emanet ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah'a emanet ol.
Misafirlerimiz Yüreğir Belediye'mizin Ramazan boyunca Şehit Erkut Akbay Mahallemizde
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin ablam. Sağ, sağ olasın. Ay ay ay. Nasıl oturalım? Sağ olasın. Sağlığın nasıl? Hoş bulduk. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. İyi misin?
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor? Sağ olasın. Her şey yolunda mı?
Yok, çok şükür.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Değerli mahalle sakinlerimiz, Ramazan güzelliktir, Ramazan paylaşmaktır, Ramazan
Buluşturacağız. İlahi daha dinleyelim efendim. Şöyle kulaklarımızın pası silinsin.
Kardeşim benim. Evet, değerli mahalle sakinleri. Öncelikle hepinizi bu mübarek ayda saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli hemşehrilerim, Ramazan ayının ilk iftarını bu mahallemizde yapıyoruz. Yaklaşık yirmi mahallede Farklı noktalarda iftar yemeği düzenliyor Yüreğir Belediyesi olarak. Yüre-, e, Ramazan ayı sizler de biliyorsunuz, paylaşmak demek, sevgi demek, hoşgörü demek, birliktelik demek, iyi niyet demek. Ben bu ve Ramazan ayı vesilesiyle hepinizin Ramazan ayını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, bizim Yüreğir Belediyesi olarak kısıtlı imkanlarımıza rağmen elimizden gelen hizmetin en çoğunu Yüreğir'de fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Ve emin olun ki Yüreğirli hizmetin en güzeline layık. Biz Yüreğir Belediyesi çalışanları olarak, Yüreğir Belediyesi'ndeki kadrolar olarak bütün Yüreğir'in hizmetinde olacağız. Ben sözü daha fazla uzatmadan Ramazan ayınızı kutluyorum ve tuttuğunuz oruçlar mübarek olsun. Allah kabul etsin diyorum. Afiyet olsun.